13 alır mısınız? Alamaz mısınız? Baba bana iPhone 13 alır mısınız? Alamaz mısınız?
Ya.
Tüm arkadaşlarımda var, bir tek bende yok. Pahalıysa pahalı, bana ne ya? Alacaksınız. Ağlıyorum işte, alın lütfen alın ya. <laughs> Alamıyorsanız ben de bu evden kaçacağım ya. Bıktım hepinizden, nefret ediyorum ya. Babam bana iPhone 13 Pro almış. Ben istemedim, sürpriz yaptı. Baba bana iPhone 10...
07 ucu olan var mı? Var ama sana yok. <laughs> Komik mi? Komik tabii, geri zekalı. Oo. Gerisi sende, zekası bende kalsın. Koydu lafı. Vallahi koydu. Al uç. Sen bunu hak ettin. Aferin.
Şimdi slime yapacağım. Aa bakayım ne yapıyorsun? Ya ulu topundan slime yapıyorum. Buradan versene ben de yapayım. Olmaz. Uhum bitiyor. Git kendine al. Güzel oldu mu ki? Oldu tabii bak. Şimdi kendime pembe yapacağım. Bende de var zaten. Hem de pembe. Oh, değiştirelim mi? No. Hocam. Günaydın.
Aa, o kutudaki ne?
Babam bana iPhone 14 Pro Max aldı. Herkes buraya baksın. Kutusunu açacağım. Sen çok bakma fakir. Nazar değer. <laughs> Ay çok güzel bakın.
Kaç gigabyte?
1 terabayt tabii ki. Neyse. Çöplerini ister misin? Hatıra kalsın. Ay ne yapıyorsun? Ay çok güzel. Bakın. Jelatinini kim ister? Açıyorum. Niye açılmıyor? Nazar mı değdirdiniz? Açıldı. Hadi gelin fotoğraf çekilelim.
Ne kadar aldın?
Ay çok ucuz ya, 50.000 TL.
Gel. Hocam, benden duymuş olmayın ama Ebubekir Sıddık sizin sınavınızda kopya çekti. Bu kağıdı onun masasının altında buldum. Demek kopya. Siz zaten ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Derse geçmeden önce sınavlarınızı okudum. Aranızda kopya çeken biri var. <laughs> Sıddık, sınavından 50 puan kırıyorum. Zaten 50 almıştın, şimdi 0 oldu. Hocam ne kopyası ya? Ben kopya falan çekmedim. Kes! Neyse ki Sudenaz sıranın altında bulduğu bu kağıdı bana getirdi de seni yakaladık. Sen mi şikayet ettin? Ben ne alaka ya?
Ne yapıyorsunuz ya? İspiyoncu! Dikkatleri başka yere çekmem lazım. En iyisi bayılayım. Sudenaz bayıldı.
Ah! Ne yapıyorsun ya? Kağıdı açsana. Sen de kendini fazla değerli sanma. Sonuçta kemiği verince havlamayı kesiyorsun. Oo, Sudenaz 1, Ebubekir 0. Sen şu an bile havlıyorsun. Onu ne yapacağız? 1-1. Senin dilinde konuşuyorum demek ki. Muza basma ayı, damarıma basma hayatın kayar. Sudenaz 2 oldu. Lan mal. Dua et okuldayız. Hala konuşuyor ya. Ananın babanın veremediği terbiyeyi ben sana vermeyeyim. Sudenaz 10, 10, 10, 10, 10. <laughs> Özür dilerim abla. Ah! Hocam sınıfı süsleyecektik. Kar spreyi getirdim. Camlara yazabilir miyim?
Ne yazacaksın?
Yazıyorum. Görürsün. Güzel oldu.
Ya
Dokunmasana gerizekalı. Bozdun işte. Hocam ya. Neyse. Bana da versene ben de çizeyim. Ama düzgün bir şey çiz. Tata. Çam ağacı. Ya bu nasıl çam ağacı gerizekalı? Hocam.
takdir almışım. Oh, takdiri bir puanla kaçırmışım. <laughs> Belge nerede oğlum? Aman neyse salla. Geçtiğimize şükret. Takdir almışım. Yes! Oğlum! Zil çaldı, duymuyor musunuz? Geçin içeri. Yalnız hocam dersimiz beden. <laughs>
Bakın. Oha ne yapıyorsun? Onlar ne? Su maymunu suya koyuyorsun büyüyorlar. Su maymunu mu? Gerçek mi? Canlı tabii, salak mısın? Ya çok güzeller.
Bakayım bakayım.
Neyse tamam, getireceğim birkaç gün sonra. Ben geldim. Su maymuncuklarım sadece 2 günde kocaman oldu.
Oha!
2 günde ne kadar büyümüşler. Kocaman olmuşlar. Ben geldim.
Oha, o kutu ne? Dil boyayan şekerler. Hem de rengarenk. Oha, çok iyi duruyor. Ben de. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Size kalem aldım. Teşekkür ederim Jane.
Ben başkan olur. Hocam merhabalar, rahatsız ediyorum ama çok acil bir şey duyurmam lazım. Arkadaşlar, sınıfta herhangi bir yerde okulda parasını düşüren var mı bakın. Herkes bir cüzdanlarını kontrol etsin.
Benim param yok.
Ha.
1 lira.
Yok o değil, o değil, başka. Cüzdanlarınıza bir bakın. Paranız eksik mi?
Hocam benim 100 liram eksik.
Ha, evet. Nerede düşürdün?
Nerede düşürdüğümü nereden bileyim?
Tabii saat kaçla kaç arasında düşürdüğünü biliyorum.
Siz kontrol et deyince fark ettim.
O da doğru. Paranın üstünde bir yırtık, bir çizik, kesik bir şey var mıydı?
Ne bileyim ya, yoktu.
Vallahi yok bak, gıcır gıcır. Tamamdır, al. Kolay gelsin hocam. Okula hemşireler gelmiş. Aşı olacağım. Korkuyorum. Ben burada aşı olmayacağım çünkü bu aşıyı daha önceden olmuştum. Bu da benim belgem. Çok acımaz değil mi? Korkuyorum. Ne şov yaptınız ya? Alt tarafı aşı olacağız. İlk ben olurum.
Bugün arama yapıyorum. Herkes çantalarını masaya koysun. Kıpraşmayın. Hocam bakın bende bir şey yok. Peki elini sen ver. Bunlar ne kızım? Bunlar ne? Hocam o parfümleri babam aldı bana. Çok pahalı, yapmayın. Kes sesini. Oğlum senin o kolundaki ne? Apple Watch hocam. Getir buraya. Hocam saat ama ya, ne alaka? Okulda akıllı saat takmak yasak. El koyuyorum. Ya çok pahalıydı ya. Kızım getir çantanı, kıpırdama. Alın. Ver şunu ver. Kız bunlar ne? Sen okulu kuaföre mi çevireceksin? Hocam bakımlı olmak herkesin hakkı. Ne yapıyorsun kız sen? Neyi saklıyorsun? Aa! El koyuyorum. Hocam yalnız telefonumu alamazsınız. Kes sesini, kes. Getirmeden önce düşüneceksiniz. Kızım, abin de çağır, size bir sürü hediye aldım.
Bu Berra. Günaydın.
Iy, Berra mı? O ne biçim isim ya, katliam gibi. <laughs>
Lan kız bayıldı. Evet, kendisi biraz sinirlidir. Ayrıca okulun havalı öğrencilerindendir. Herkesin onları parmakla gösterdiğini sanarlar. Genelde aşko kuşko gibi gözükseler de içindeki kekoyu gizleyemezler.
Mahmut abi, çay bitti çay.
Yeni kıyafet almaya ve sürekli gösteriş yapmaya bayılırlar.
Berra! Kızım okul forman nerede?
Hocam, hocam vallahi evde unuttum.
Doğru müdürün odasına.
Hocam vallahi Ve havaları çabuk söner. Bu Berra. Günaydın. Şşş, Sude bir dakika. Ya Sude bir baksana. Ya bir şey yazıyorum, bir dakika. Lan mal. Mal sensin, kolay gelsin. Anan baban önce terbiye versin. Çok konuşma, dayak yersin. Oo, koydu lafı. Oo. Bir dakika, galiba bana koydu. Şşş Sude.
Bugün ekşi yüz getirdim. Hem de bir sürü. Ben istiyorum. Ekşiye kaplanmış.
Çok ekşi. Yaş geldi. Şimdi de tatlı oldu. Bir şey deneyeceğim. Ya ne yapıyorsun? Tam 10 tane birden deniyorum. Oha, yüzüne bak. Bugün eksi 100 getirdim. Hem de bir.
Ne istemiştiniz? Ekstra özlü bir tane cool lime istemiştim. Az buzlu olursa sevinirim. Az buz ne? Beyefendi. Beyefendi. Bey. Yeter sanki ama çok oldu beyefendi. Yeter, Allah rızası için yeter. Ekstra özlemiştim. Bir de ben az buzlu istemiştim. Okay. Çattık ya. Koy anam koy. Suyu da koy, zaten buzlu su içeceğiz belli. Beyefendi kapağını kapamadı. Fini. Ne istemiş?
Silgin var mı ya? Daha iyisi var. Tadam! Ve burada. Silgi işte. Evet silgi. Ama hamur silgi. Oha! Çok iyi değil mi? Hamur silgi mi? Güzel siliyor mu? Normal silgilerden daha iyi siliyor.
Şimdi hemen deniyoruz. Oha, bayağı iyi siliyor.
Bir parça bana da verir misin? Sen bunu al. Teşekkür ederim. Ben de bunu al. Çok iyi lan. Ama bakın kimseye söylemeyin. Bitiyor sonra. Neyse.
Beslenme çantası getirdim. Annen ne koymuş? Sandviç ve salata. Ödül içinde bir tane kinder. Önce salatanı ye dedi. O kanka bir tane de bana versene ya. Çok alma ama iki tane. Tamam ya. Lan çok alma. Ya iki tane aldım oğlum. Ama hadi tamam bir iki tane daha al. Bize yok. Vallahi yok.
Lan ver lan. Ver ver.
Hayvanlar.
Öf, ben yokken kim oturdu bu sıraya ya? Yine çizik içinde bırakmış.
Berra. Hasan'ın sana selamı var. Ne yapayım? Hangi Hasan demeyecek misin? Yo. Bir sor, bir şey söyleyeceğim. Hangi Hasan? Kuru Hasan. <laughs> Doruk. Efendim. Biz sana koruk. Berra 1. Ne diyorsun kızım sen benim arkadaşıma? Murat. Ne var? Koyayım da Turat. Berra 2 oldu. Ümit. Efendim. Götünde patlasın dinamit.
Bip.
3 3 3 3 3. Vurdu, gol oldu. Bir dakika lan. Ümit benim.
Arkadaşlar telefon kutusunu getirdim. Hoca bana görev verdi.
Geldi yine.
Herkes koysun hadi. Koy koy koy. Ya nereye saklıyorsun telefonu?
Saklamıyorum.
Getir koy. Tam burada duracak.
Şarjı yok.
Yoksa hocaya söylerim seni bak. Getir.
Tamam.
Koy. Ya benimkinin üstüne niye koyuyorsun? Benimki en üstte duracak. Yeni benimki. Allah Allah ya koyun. <gasps> Aa, iPhone mu aldın?
Evet, 512 GB.
Yeni mi bu? Seninkini benimkinin yanına koyuyorum. İkimizinki de üstte kalsın. Evet koyun. Bu ne ya?
Neye benziyor?
Bu ne abi? Bu ne? Bu telefon mu? Milattan önce kalmamış şimdi baksana kırılmıyor bile.
Çok komik. Ya ne yapıyorsun ya?
Tamam bir şey yapma.
Sınav senesi diye.
Sınav senesi. Ha kesin öyle. Fakirim demiyorsun da neyse. Kanka bak benimki geliyor. Bir dakika eniştem mi geliyor? Yalnız benimki dedim seninki değil. Olsun kanka enişteme güzel gözükmem lazım. Seni var ya şimdi gebertirim. Allah'ın cezası. Yoldun beni. Hocam iyi dersler. Sınıfımıza yeni bir öğrenci geldi. Geç bakalım kızım. Kız mı dedi? Kim gelmiş? Merhaba. <laughs> Ne haber? Aa, çok tatlı duruyorsun. Üstündeki ne güzelmiş. Adın ne? Arkadaş olalım mı? Okulu gezdireyim istersen sana. Olur. Hangi okuldan geldin? Bu kim ya? Herkes başına toplandı. Bir rahat bırakın kızı. Açılın açılın açılın. Oha lan çok güzel. Stres çarkı getirdim. Çok iyi dönmüyor mu? Ben de deneyebilir miyim? Al dene. Ya niye dönmüyor? Ver bir versen. İzle şimdi. Hop. <laughs> Oha. Oha. What the fuck? Stres çarkı getir.
Şamama, şamama, şamam.
Ha? Ne dinliyorsun? Altan kanka seversin. Ver ver.
Şamama, şamama, şamama bu kaleylar.
Berra. Efendim. Ay pardon.
Tamam.
Zeynep selam. Sınavdan kaç bekliyorsun? Kolaydı ya 95 falan. Ne güzel. Sen kaç bekliyorsun? Ben de 95-100 falan. Neyse canım benim bir işim var. Görüşürüz. Öğretmenler odası. Bebeler giremez. <laughs> Sınav dolabı mı? Bu kadar kolay olmamalıydı. Şimdi bu kağıttaki isimleri değiştirelim bakalım.
Evet, sınav sonuçlarını açıklıyorum. Anıl 52, Berra 78, Sudenaz 98. Ebubekir Sıddık 80, Zeynep 62. Hocam nasıl olur? Bir yanlışlık var. Kağıdıma bakmak istiyorum. Kağıdına bakmak isteyenlerden 25 puan kırarım. Ay canım ya, çok üzüldüm.
Şş kanka, sandalyesini çekeceğim bak. Oğlum düşmedi.
Oha lan düşmedi.
Şş kanka.
Hadi ya dışarı çıkalım. Aynen ya, sıkıldım. Durun ben de geliyorum. Üzgünüm canım, biz ikimiz takılacağız. Bye. Bye. Demek öyle. Nerede bu? <laughs> En yakın arkadaşının cüzdanını çaldığını düşününce... Ucundan da biraz gözüksün. Bir daha konuşacak hiçbir şeyiniz kalmayacak. <laughs> Bir dakika. Benim cüzdanım nerede? Kanka düşürdün mü acaba ya? Bulmamız lazım. Bir şey söyleyeceğim. Yaren'in çantasındaki senin cüzdanın değil mi? Ne? Bir dakika, bir dakika bakayım. Hii! Bunun sende ne işi var? Onun çantamda ne işi var ya? Gerçekten bilmiyorum. Ben müdüre gidiyorum. <laughs>
Karşınızda yeni ceza kumbarası. Dersimde konuşanlar veya kötü söz kullananlar bu kumbaraya artık 5'er lira atacak.
Onun sikim 5 lira mı? Bu kadın bizim donumuza kadar alacak. Hocam vallahi ağzımdan kaçtı ya.
Eğer atmazsan her seferinde sözlüğünden eksi 5 puan. Başka sorusu olan?
Hocam peki biriken paralara ne olacak?
El kaldırmadan konuşmak yasak. At.
Hocam benim 4 liram var. Onunla da tost alacağım, yapmayın.
İyi ya canım, zaten diyete ihtiyacın var. Hadi.
Hocam bir şey soracağım.
Sen de at.
Ama el kaldırdı.
Ben söz hakkı vermeden kimse konuşmayacak. At. Hocam. Bilerek konuştum ama benim bozuğum yok. Neyse, sınıf biraz zenginlik görsün.
Narin ellerim çatlamış. Ne bakıyorsun? Hayatında ilk defa mı krem gördün? Arkadaşlar krem getirdim. İsteyen varsa sürebilir.
Benim yerin altında kulağım var. Sınıftan dışarı çıktığımda ne yaptığınızı bilmediğimi mi sanıyorsunuz? Kim bizi şikayet etti lan? Kesin sınıftan biri. Sınıfta ajan var. Bunu yapsa yapsa Sudenaz yapar. Ne alaka ya, ben tüm gün sınıftaydım. Belki de Ebu Bekir'dir. Bugün sürekli dışarı çıktı. Doğru, sen dışarıdaydın. Tuvalete gittim, tost aldım. Ona bakarsan Cem de dışarı çıktı. Bence sen yaptın. Hayır, o yaptı. Hayır, sen. Gir. Hocam size yeni bir bilgi getirdim. Ebu Bekir Sıddık ve Nisa yangın merdiveninde öpüşmüşler. Kamera kayıtlarına bakarsanız anlarsınız. Ha, demek öyle. Kimseye gözükmedin değil mi? Tabii ki hiç kimse görmedi hocam. Bu işte çok profesyonelim. Aferin kızım. Görevini en iyi şekilde yerine getirdin. Bu yılda derslerini yüksek bir ortalamayla geçeceksin.
Hadi abone olun. Bay bay.